Sevgili Höböloğ Köyü halkı, hepinize merhaba efendim. Görmüş olduğunuz gibi buraya bir tabela astık bugün. Bunu sosyal medya siteme de koyacağım. Bütün köyde bunu görsün. Bu köy 24 saat güvenlik kamerasıyla izlenmektedir. Bak, köyün her yerine güvenlik kamerası taktırdık. Paradan pulda sıkıntı yok zaten. Allah bereket versin. Döner sermayeyi döndürüyoruz. Bak, karantinaya sokuyoruz sizi, karantinadan kaçıyorsunuz. Bundan sonra evden dışarı çıkmayın, tamam mı? Kameranın başındayın akşamadan. Birbirinizi otumaya gidersiniz. Bak, okey oynadığınız kulağıma geliyor. Okey oynarsınız. Maskesiz kemre çekenle. Bak, size sesleniyorum buradan. Kameradan izliyorsun. Hepsinin elinde, böyle elimde görüntüsü var. Oradan ceza kilitlettiririm. Hiç ararın jandarmayı, geliyor. Dakikada geliyor. Onun için dikkat edelim. Höböloğ köyünde ben bir tane pozitif vaka duymak istemiyorum. Hep negatif olun bana. Bu saatten sonra bana hep negatif olun. Bir tek pozitif bir şey duymak istemiyorum. Hep tükürdüm bak konuşarken maskemi takayım. Hadi bakalım, görüşürüz. Hoşça kalın.